Selamünaleyküm. Bugün Ramazan'ın son günü arkadaşlar. Cenab-ı Hak nasip ederse yarın Ramazan bayramı. Bu cihetle Cenab-ı Hak tuttuğumuz oruçları kabul eylesin ve inşallah Ramazan'a, bayrama cümlemizi eriştirsin. İnşallah İslam alemi içinde hakiki bayramlara vesile olur. İslam aleminin, aleminin maddi manevi kurtuluşunun bir habercisi olur temennisiyle birinci Abdülhamid'in Hattı Hümayun'undan bir vesika okuyacağız. Vezirine yazmış olduğu bir yazı arkadaşlar. Bakalım birinci Abdülhamid neler yazmış. Evet. Benim vezirim, bugün biniş Tokat'a malum. Yuşa mahalline, yani Yuşa tepesine İstanbul'da Yuşa mahalline vardım. Kalelerde sektirme toplar attırdım. Mustahfızlarına ve topçularına in'am olundu. Allemallah ve kefe bih ya da bihi okuyabiliriz. Allemallah ve kefe bih. Bahr-ı Siyah yani Karadeniz tarafına nazar ettikçe kalbime bir rikkat arız olup bir takat büka eyledim. Yani takatsizce ağladım. Büka ağlamak. Kırım'ın desti küffarda kaldığı, yani Ruslara geçti arkadaşlar. Küffar dedi, kafirler. Burada Ruslar, Kırım Rusların eline geçmiş kaldığı hatırıma geldikte kendimi zapt edemedim. Cenab-ı Müntakimul Gayyur ol kafir müşrikinin müşrikinin Bir e, yedi, evet arkadaşlar, yedi menhusesinde, yedi menhusesinde o uğursuz elinde halası kel evvel, halası kel evvel, yani eskiden olduğu gibi halas olması, kurtul, kurtulması, devleti Aliye'nin, devleti Aliye'nin kabzına, e, kabza-i, şöyle bir hemze var belli belirsiz, kabza-i teshirine girift olmasını Ya Rab sen nasip eyle. Yani Kırım'ın tekrar Osmanlıların eline geçmesi için Cenab-ı Hakk'a dua etmiş birinci Abdülhamit Han. Deyu tazarru-ı niyazım olmuştur. Hemen Cenab-ı Kadir-i Mutlak Hazretleri kuvvet ve kudret ihsan eyleye. Amin. Ya ilahel alemin. Erselehu rahmetel lil alemin. Evet, belgemiz bu kadardı arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda birinci Abdülhamid'in Kırım'ın elden gittiğini hatırlaması ve onu düşünerek Karadeniz'e bakarak ağlamasını anlatan bir arşiv vesikası. Oldukça hisli bir vesika arkadaşlar. Hakikaten bir zaman toprağımız olan yerlerin elimizden gitmesi ne kadar üzücü bir durum. Tabii bunu hissetmek, acısını hissetmek ayrı bir durum. Onu yaşamak ayrı bir mesele arkadaşlar. Düşünün yani bir nev çocuğunuzu kaybediyorsunuz. Ne kadar üzülürüz değil mi? Yani burada da çocuktan daha ehemmiyetli vatan toprağı gitmiş. Sultan da buna ağlamış. Şimdi bir de hızlı bir şekilde bir daha okuyalım arkadaşlar. Ve dersimizi inşallah bitirelim.
Benim vezirim. Bugün biniş Tokat'a malum. Yuşa mahalline vardım. Kalelerde sektirme top, toplar attırdım. Müstahfızlarına ve topçularına in'am olundu. Allemallah ve küf ve kefe bihi. Bahr-ı Siyah tarafına nazar ettikçe kalbime, kalbime bir rikkat arız olup bî-tâkat bükâ eyledim. Kırım'ın desti küffarda kaldığı hatırıma geldikte kendimi zapt edemedim. Cenab-ı Müntakimul Gayyur ol kafir müşrikinin yedi menhusesinde halası kel evvel Devlet-i Aliye'nin kabzına, kabza-i teshirine girift olmasını Ya Rab sen nasip eyle. Deyu tazarru-u niyaz olmuştur. Niyazım olmuştur. Hemen Cenab-ı Kadir Mutlak Hazretleri kuvvet ve kudret ihsan eyleye. Amin. Ya ilahel alemin erselehu rahmetel lil alemin. Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu Ramazan'da arkadaşlar oldukça bereketli bir şekilde birçok vesika okuduk. Sizleri de yorduk takip açısından. İnşallah istifadeye medar olmuştur. Dua eder, dualarınızı beklerim. Esselamu Aleyküm. Fi emanillah.